Ne oluyor be? Ne oluyor be? Anam ne oluyor? Bismillah. Anam ne oluyor? Tübe tübe. Tübe tübe. Ne oluyor? Ha?
Ey Allah. Ah Ramiz. Ah Ramiz, hiç sözümü dinlemeysin Ramiz. Hem bizi yakaysın hem kendini. Ey Allah.
Lazım bir şey yapalım ana.
Ne yapalım? Süle ne yapalım kızım? Ah, baban hem kendisini yaktı hem de bizi. Hey, Allah bildirmemiş insana nasıl ölecek?
Kaymakam.
Ne kaymakamı?
Kaymakam babama yardım edebilir mi?
Hey, değilsin, doğru değilsin. Ne susaysın, niçin söylemeysin?
Ben söylemedim de kim söyledi?
O da doğru. Ben kaymakama gideyim.
Dur ana, sen böyle gidemezsin, ben giderim.
Te gitti. Te, vayde! Dikkatli ol kızım. Hey, Allah'ım, Allah'ım sen kocamı koru. Hem kızımı da. Allah'ım sen onları koru yarabbim.
Hasan, neredesin Hasan?
Hatice.
Hasan, sen misin?
Benim.
Ne işin var ağacın tepesinde be?
Hatice ben... Ay ay. Seni bekliyordum. Sesler duydum. Böyle haşırı huşuru sesler geldi. Birden ağaca bindim. Ama şimdi gitti.
Niçin inmeysin öyleyse?
İnemeyim Hatice'm, çok yüksek.
Ne demek enemeyin?
İnemeyim Hatice'm, dedim ki bir merdiven olsa.
Nereden bulan ben sana merdiven Hasan?
İyi o zaman haydi.
Dur dur düşeceksin. Te orada ninaların evi var, gideyim bir bakam.
Haydi.
Haydi.
Haydi. Ay.
Geç. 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 Gir içeri. Gir içeri. Geç. Geç, gir içeri. Gir içeri. Gir içeri dedim. Gir içeri dedim. Geç. Geç.
Agop Efendi'yi getirin.
Baş üstüne komutanım.
Şimdi kopacak dananın kuyruğu.
Bir sarhoşun müsüsüyle kopacak komutan.
Sen sus Ramiz Efendi!
Sustum.
Agop Efendi. Bir daha anlat bakalım. Ne gördün?
Rüyamda bir ecine girdim. Onu sormayın salak herif.
Agop Efendi! Beni dinle. Bir bak bakalım. Baytar Efendi'nin hayatını kurtaran bu muydu?
Aha, bu çocuk kurtardı.
İşte delil. İşte şahit. Bu çocuğun tıbbiyeli olduğu kanıtlanmıştır. Onlar içeride kalacak. Götür.
Baş üstüne komutanım.
Komutan Cezmi. Benim sözüme inanmaysın. Bu sarhoşun sözüne inanırsın. Benim dedem o. Ben kurtardım hayatını. Bu adamı tanımayım.
Sen de bu işin içindesin biliyorum Alex. Niçin bunları korumaya kalkarsın ha? Niçin?
Asıl sen niçin bana inanmaysın ha? Ne zaman yalan söyledim sen? Ne zaman duydun?
Boşuna yorma çeneni, inanmıyorum sana. Hadi gel benimle. Seninle işim var. Yürü. Rabit Efendi. Sen de gel yanıma. Sana yazacağım.
ATV YouTube kanalına abone olmak için tıklayın.